Nasılsınız arkadaşlar? Bir sıradan şekilde pazar sohbeti yapayım dedim. He, öyle geldim. Sıfır sıkıntı, sıfır konsept. Hatta sıfır gözlük yapalım. Kaşları iyi değil mi? Şöyle kendime göre rahatlayayım. Yorgun bir iki gün yaşadım. Öyle işte. He. Lavaş ekmeği modunda geldim size. Bir hal hatır soralım dedim. Bakarsınız bir günlük sohbet daha çıkar. Çıkarsa da koydum, çıkmasa da koydum. Bu cuaralı bir çekimdir. Herkese iyi pazar kahveleri. Saati söyleyeyim mi? Saati öğrenmek ister misiniz? Saat 2'yi 3 geçiyor. Öğle saatlerindeyiz. Anca kuyruğumu dikeltmeye başladım. Şu tarafımda monitörüm açık. O yüzden gözlükle geldim. Hani arada belki bakıp da size bir şeyler anlatmak isterim falan filan diye. O bakımdan. Aşağıda tütün sandığım, gördüğünüz gibi tütün kutum. Orada imal ediyorum. Ondan sonra içiyorum. Yani. Ama duman geliyor size ha. Kendim böyle şeyimin keyfine sanki canlı yayın açmış gibi umarsız hissediyorum canlar. He, pazar. Nasıl gidiyor? Aile dizisini izliyor musunuz? Takip edenleriniz vardır eminim. Biz çok seviyoruz aile dizisini. Kıvanç Tatlıtuğ gerçekten iyi bir oyuncu olmuş durumda. Hakikaten takdir ediyoruz. Yani bayağı yani. Hatta heyecan debisine göre sıralarsak şu an bizim için bir numarada, yani eşimle birlikte bizim için bir numarada aile dizisi var. 2 numaraya inen ise Yasak Elma. Yasak Elma farklı bir konsept tabii ama yani çok güzel, neşeli, entrikalı, iş hayatını ve aşk hayatını birlikte ele alıyor Yasak Elma dizisi. Yalnız dumanaltı oldunuz, kusura bakmayın. Tabii ayrı çizgilerde diziler. Bir tanesi tam realist. Yani Kuzey'in oynadığı diyecektim. Kıvanç Tatlıtuğ'un oynadığı aile dizisi tam realist, böyle vurucu bir dizi. Öteki fantastik bir dizi. Absürt komedi bile diyebiliriz.
Ama iki dizi de bizi önce pazartesi sonra salı olmak üzere hayata moralle bağlıyor kardeşim. Bağlamayan varsa kendiyle sorunu vardır. Aynen, gelsin ben onu anlatırım. Ha, bu iki diziyi sevmiyorum ya ne biçim şey diyen varsa kendiyle sorunu vardır. Açık söylüyorum. Çünkü hani hep derler ya emeğe saygı, emeğe saygı. Bu dizileri karşıma şöyle alıp baktığımda sadece emeğe saygı değil bir başarı söz konusu olarak görüyorum. Gerçekten bu iki dizi başarılı. Hani bir zamanlar Çocuklar Duymasın vardı. O da ne kadar bizleri bizlerden aldı değil mi? <clears throat> Akşamları akşamları ne güzel izliyorduk. Ben hala uykum kaçtığında gidiyorum iki kuple Çocuklar Duymasın'ı izliyorum yani. Bu aralar biraz boşladım o diziyi ama YouTube'da var. Ne yapımdı unuttum. Birol kimdi o? Birol yapımcısı işte. Mint yapım. Ha. Onu arada izliyorum. Hala. O zaman bugün size bir değişiklik olsun diye bir sürpriz yapmak istedim. Ne olduğunu öğrenmek ister misiniz? Kol gibi puro. Bu puronun yaklaşık şu kadarını sizlerle birlikte öldürelim. Önce ne yapıyoruz? Puroya muamele çekiyoruz. Av, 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 av. Böyle av, av, ı, ı. <laughs> Dikkat edin, küçük dilinize değerse öğürürsünüz. Her zaman dediğimiz gibi sünnetsiz puro asla içmeyeceksin kardeşim. Gözlüğü takıyoruz çünkü detaylı bir ameliyat söz konusu. Bak böyle yapıyorum bak. Ah, kestim. Şuradaki soba borusu çıkışını biraz büyük yaparsanız büyük ve kalın duman alırsınız ki bu kimi smokerlar tarafından sevilen bir histir. Çakmağımız nerede? Adi 10 liralık bir çakmakla yine promuzu yakmak üzere hareketteyiz. Biraz nemlendirmenizde fayda var. Evet. Şey aklıma geldi. Ateşini yolla bana. Kor alevler içindeyim bilmesen de daha daha sokul bana. Benim sana geldiğim gibi bana gelmesen de.
Gel benim ol, sözlerim ol, gurbetlerden geriye dönüşlerim ol. Sözlerim ol, gülüşlerim ol, gurbetlerden geriye dönüşlerim ol. Yalnız Hakan Peker'in de hani kimi müzisyenler onu onaylamasa da, tam bir şarkıcı değil deseler de çok güzel şarkıları var kardeşim. Doğruya doğru Hakan Peker'in çok güzel şarkıları var. Değil mi? Ateşini yolla bana te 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 te. Kor alevler içindeyim bilmesen de daha daha sokul bana te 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 te. Harika. Yalan da değil hesap kitap yok sevgimde sarhoş hayaller. Süper şarkıları var gerçekten ya. Hey George versene borç. Olmaz Michael bende de yok. Bu şarkısını sevmezdim. Bu tarz şarkılarını sevmem. Bir de Uçuk Kaçık'ı çok severim bak. Gerçekten kaliteli yapımları vardı ya. Vardı diyoruz artık yapmıyor abi. Cover yapıyor, mavır yapıyor. Uçuk kaçık hallerin var ya ona takıldım da böyle kapıldım. Ah ben nasıl düştüm bu yalanlara, akıl mı bıraktın halime baksana. Deli miyim neyim elimde çiçekler, deli miyim neyim kapında işim ne, İnanamıyorum ben bile kendime. Deli miyim neyim elimde çiçekler, deli miyim neyim? <laughs> Gerisini hatırlamıyorum. İnanamıyorum ben bile kendime. Hadi bakalım, ver gazı. Yemin ederim şu kol gibi pro bile. Türk tütünü, Adıyaman tütünü sigaranın yanından bile geçemiyor kardeşim ya. Mesela bu pro hafif abi. Bu bana hafif geliyor. Onun için ben ekseriya eski laflardır ve eski lafları pek sevmem, özellikle kullanıyorum. Ekseriya çoğunlukla kardeşim pro yaktığımda ne olur ne olmaz diye arada belki damağım ister diye Adıyaman sigaramı da hazır ederim kardeşim. Bu arada tabii ki buradan Buz Tobacco'ya selam olsun.
Yine en çok sevdiğim ve zamanında bir numara diye kendisinden bahsettiğim Abdullah Tobako'ya ayrıca selam olsun. Yani ben Abdullah Tobako'dan hiçbir zaman vazgeçemem. Oradaki Bekir kardeşim vardır. Ve Ercan kardeşimin olduğu Buz Tobako'dan da asla vazgeçemem. Yani bu durumda hani iki kocalı hürmüz durumuna düşmüş durumdayım kardeşim. Pro kabak tadı verdi abi. Çaktım Adıyaman'ı ya. Baksana orana bak abi. <laughs> Dur bak şöyle içelim. Bak. Onu verip bunu içelim. Bu kral ya. Bir de şöyle içelim. Bak. Ya. Ama deniz sularının birbirine karışmadığı gibi, hani Kur'an'da yazıyor ya, birbirine karışmadığı gibi olmuyor. Bunun ikisinin dumanı ağzımda birleşiyor, kavuşuyor, bütünleşiyor, sevişiyor, bir birlik halinde çıkıyor. Ya buradan birlik mesajı veriyorum bütün ülkeme. Bugün pazar. Neler oluyor ya? Bir haberlere nereden bakıyorsunuz? Sözcü'den bir bakıyordum ben. MyNet'ten bakıyorum. MyNet'i oldum olası severim. Gerçekten portal olma özelliğini hiç yitirmemiş, her zaman ayakta kalmış bir firmadır. MyNet'i takdir ediyorum tekrar tekrar. Bölge halkı tedirgin. Mantar ararken buldular. Mantar arayan gençler obruk buldu. Bölge halkı tedirgin. Oha, obruk da yani harbi şöyle dev gibi 5 metre çapında bir delik böyle yerde, tamam mı? İçi kopkoyu. Hatta göstereyim şimdi size. Ya obruk abi. Obruklar Konya Ovası'nın ardından Aksaray sınırlarında da görülmeye başlandı. Obruklar çevre halkında tedirginliğe neden olurken 10 gün önce bir obrukla karşılaşan Sultanhanı ilçesi sakinleri bugün ikinci bir obrukla karşı karşıya geldi. Köyden mantar aramak için araziye çıkan gençler yaklaşık 8 metreymiş lan. 8 metre çapında ve 6 metre derinliğinde bir obruk buldu. Yerleşim yerlerine yaklaşık 500 metre mesafede oluşan obruk çevre halkında da tedirginlik oluşturdu. Abi uzaylılardır ya. <laughs> Öyle diyoruz ya. Antarktika'da var ya dünyanın koca bir deliği. Şimdi o aklıma geldi. Bunun kaç katı artık 500-600 katı çapta Antarktika'da kimsenin gitmesine izin verilmeyen hayvan gibi bir delik var biliyorsunuz. Hatta oradan Agartha mı deniyor ne o yeraltı krallığı. O aleme geçiş olduğu söyleniyor. Çok ufolar mufolar görülmüş orada.
Yani 8-6 metre buraya araç girer mi bilmiyorum. Işık yapısına girip böyle içeriye süzülürse bunlar çok güvenilmez şeyler bu uzaylılar. Öyle de araçla birlikte geçebilirler veya ne bileyim kendi ışınlanır gider aşağıda ne varsa artık. Çünkü 6 metre derinlik diyor. Kim bilir onun da altında ne var? Bilemezsin ki. Belki içinde ayrı bir şehri açılıyor. Olabilir yani. Her şey mümkün abi. Masallar dünyasındayız. Başka? O habere bak. Güzellik kraliçesi sokak ortasında yumruk yumruğa kavga etti. Yerlerde süründü ve ünvanı elinden alındı. Bunun videosunu da paylaşacağım. Bakın şimdi. Brezilya'da yaşayan 20 yaşındaki Thaisa Florindo isimli bir kadın 2022 yılında düzenlenen Miss Luna yarışmasında güzellik kraliçesi seçilmişti. Güzellik kraliçe seçilerek yarışmayı kazanan bak. Abi şu editörlerinize bir çeki düzen verin bak. Güzellik kraliçe seçilerek, güzellik kraliçesi seçilerek yarışmayı kazanan Florindo sokak ortasında bir kadına yumruk yumruğa kavga ettikten sonra ünvanını kaybetti. Oldu mu şimdi? Abi öfkeyle kalkan zararlı oturur veya öfkeyle oturan zararla kalkar. Başka bir haber. Haberlere bir bakalım istedim. Hiç uzun süredir hiçbir şeye bakmıyoruz. Vallahi haber haber biz gündem mündem hak getire. Eski yetişkin film yıldızı Riley Reid mini elbisesiyle yere çömelip poz verdi. Beğeni butonu adeta çöktü. Ay alın bakın. Pozu var mı? Var var. Ay çok etkilendim. Kim oluyor bu? Porno yıldızı mı oluyor? Ne oluyor bu ya? Manken mi oluyor? Ucundan uğramıştır mutlaka değil mi? Porno prodüktörlerine. <laughs> Işıktan böyle kırmızı. Tam bir yatak odası tonu olsun istedim. İyi değil mi böyle? Heh, bak deniz anası gibi lambamız var orada. Öyle. Ona keza bana feza size uzay. Ulan dedim Galaktik Federasyon fotoğrafı mı çıkmış? Onların da öyle bir çekimi var çünkü. Öyle işte. He, bak. Hadi erkekler gelin buraya. Erkek izleyenlerim gelin. Sosyal medya fenomeni Francia James kırmızı elbisesiyle Instagram'ı alev alev yaktı. Kalçasına kadar dekoltesini gören bir daha baktı.
Ne diyeyim abi, bu fotoğrafları gören erkeklerin şeyi kalktı. Öyle mi diyeceğiz? Tövbe tövbe ya Rabbi. Neyse. Bakalım canım fotoğraflarına, buyurun. Öyle işte. Bir geçiyorduk. Kısa uğrayayım dedim. Uzun uzun vaktinizi almak istemedim. Gerçi benim sizin vaktinizi uzun uzun almamdan hoşlanıyorsunuz ama bu seferlik kısa bırakalım be. Kısa ve kalın kalsın. Değil mi? Hadi bakalım, hepinize iyi bir pazar diliyorum. Neşeniz, bereketiniz, sağlığınız, şifanız, mutluluğunuz, huzurunuz bol olsun. En yüksek aşkız biz.